Rüyada hayız olmak ne anlama gelir? Rüyada bir kadın hayız olduğunu, ay haline girdiğini görmesi, eğer çocuğu olmuyorsa bu gördüğü rüya onun çocuğunun olmasına işarettir. Rüyada hayız olduğunu görmek, yalan söylemeye de işarettir demişlerdir rüya yorumcuları. Ay halinden kesilen bir ihtiyar hanımın kendini kirlendiğini, ay halinde olduğunu görmesi, bu rüya onun olumsuzluk yaşamasına işarettir. Rüyada hayız halindeyken yıkandığını görmek, tövbe etmeye, kederden, üzüntüden, sıkıntılardan kurtulmaya işaret eder. Rüyada hayız halinde olan birisinin eşiyle cinsi münasebette bulunduğunu görse, kocasıyla başka bir şehre göç etmeye işaret eder. Rüyada hamile bir kadının hayız olduğunu görmesi, doğacak çocuğun erkek olacağına delalet eder. Rüyada hayız olmak, dinin emirlerini yaşamanız gerektiğine, bu konuda hassas olmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.